Oo, bir kişi oldu, süper. Cringe videolar part 1. Hadi bakayım. Ha, bir kişi oldu. Bir kişi olduk. Ama bunu davet atıyor.
Ya bu yayına kimse gelmiyor. Niye böyle arkadaşım? Gece çekiyor mu diye oluyor. Hay anlamadım. Bir hatam var. <laughs> Geldim mi yayına? <laughs> Game Pass Game. Aa, o nasıl bir isim? Game Pass Game. Üşenmedim mi adını yazmaya? Harbi diyorum. Ben PlayStation kameram olsaydı facecam açacaktım da. O şeyim yok maalesef. Orada olsaydı ama açmıyor. Üşendim de yazdım işte. <laughs> Nasıl sesim? <laughs> Oyundaki dediğimden <laughs> fark var mı? Facecam açacağım yayınla bir gün ama yayın değil de başka bir amaçla atabilirim yani. Facecam sıkıntı yok benim için. GT'den geldim biliyorsun, aynen biliyorum. Ama bekliyorum, hadi gelsene, telefon kapandı. Neyse gelmen gerek yok ya.
Şimdi biraz adam trolleme serisine başlayalım istiyorsan. Senden beraber. Bu arada kulakların sağır olabilir, onu söyleyeyim ilk baş. Kulaklık takarsam bir dakika saygı duruşu. Bir saniye gireyim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam abi. Nasılsınız, iyi misiniz?
Senin deeprise şeyin var mı? Kimlik doğrulama.
Neyin var mı? Var.
Ha. Turnuvaya gireceğim mi?
He, şaka şaka yok.
Geleceğim mi?
Kostüm istiyor zannettim.
Kanka Mehmet sen şimdi çıksan bir şey olmaz değil mi?
Yayındayım bu arada, sıkıntı var mı?
Kerem şimdi nasıl gireceğiz?
Kerem'in mikrofonu var da basmıyor ya. Gıcık oluyorum var ya.
Dur Kerem grup liderliğini sana verdim de.
Tamam gir hadi. GT.
Kerem zaten
Ha bu arada çıkmadan önce şunu söyleyeyim. Şeyden istek at, server'a gel. Hadi. Hadi yayındakiler bay bay. Yayın da değildi bu doğrusu da. Hadi bay.